Yani bu böyle olmaz Haluk. Ya sen son zamanlarda iyice kontrolden çıktın.
Aynı Gönül.
Boş kalmanın sende yarattığı stres yüzünden yani boş yere herkesle kavga ediyorsun.
Yemin ediyorum Gönül de aynı.
Yani oyalanacak bir şeyin olmadığı için herkesin işine karışıyorsun.
Meltem yemin ediyorum sen...
Vallahi sormayın Meltem Hanım. Ya mutfağıma karıştı, onu kesmedi. Gitti bugün çöpçülere işini öğretmeye kalktı.
Ne yapayım canım? Ters yanaşıyorlar. Arkasını verse işi kolaylaştıracak ama yok ille burundan giriyor.
Ya bence abartıyorsunuz. Haluk haklı. Yani hatalı bir şey görünce tabii ki düzeltecek.
Ana, dominant teyze bana hak verdi hayret.
Çünkü o da aynı senin gibi Haluk. Ya daha 2 gün önce tesisatçılarla birbirlerine girdiler ya. Böyle bir şey olur mu? Tesisatçılara işlerini örtmeye çalışmadı mı Gönül?
Ya nasıl anlatayım sana Tuna? Yani iki tane vida sıkıyorlar, göz boyamaya çalışıyorlar. Halbuki duvarı kırmaları lazım, öyle bakmaları lazım borulara.
Ya Gönül, Allah aşkına sadece musluk su damlatıyordu ya. Adam contayı değiştirdi, oldu bitti.
Olmaz.
Gönülcüğüm, ya sen ne çabuk sıkıldın. Ya hani kendine vakit ayıracaktın, hani resim kurslarına gidecektin, hani sosyal işlerle uğraşacaktın.
Sen ne diyorsun Meltem ya? 2 gün sürdü yemin ediyorum. Üçüncü gün harç bitti yapı paydos. Evde inan bana barut gibi ya.
Ben size ne olduğunu söyleyeyim mi? Sonuçta ikisi de uzun yıllar çalışmış insanlar. Bir anda böyle çalışmayı bırakınca sudan çıkmış balığa döndüler. Ne yapacaklarını bilemez hale geldi.
Vallahi bence siz Hüseyin'le Şükrü'den ders alın. Yani boş boş oturmanın kitabını yazdı onlar.
Vallahi bu işe bir çözüm bulmamız gerekiyor. Hem de derhal. Yani Gönül'ün durumu çok vahim yani.
Ya ben kendimden biliyorum. Bak şimdi Gönül'ün de Haluk'un da bir uğraş bulmaları lazım. Yani bir hobi edinmeliler.
Hobi mi? Ne hobisi?
Süper fikir. Yemin ediyorum Kemal abi harika söyledi. Bak ne yap biliyor musun Haluk? Maket uçak yap. Vallahi benim hayalim emekli olunca oturacağım evde sabahlara kadar maket uçak yapacağım. Süperdir ya.
Oğlum hasta mısın sen? Çocuk muyum ben?
Ay canım ikiniz de resim yapabilirsiniz. Resim kursuna gidebilirsiniz. Ya hatırla hiç fena değil.
Hay aklımda bin yaşa Meltem ya. Tabii abi ya. Geçersiniz manzaranın karşısına o güzelliği tuvale aktarırsınız. Bundan güzel bir şey mi olur? Hem de bol bol zaman geçirirsiniz. Ne kadar güzel.
Fotoğrafını çekerim bir saniyede biter. Öyle fırçayla, tuvalle falan uğraşamam.
Haluk Bey, bence siz ne yapın biliyor musunuz mu? Böyle hazır vaktiniz varken dünyayı gezin. Hatta böyle birkaç tane tur atın, öyle gelin eve. Ben de rahat ederim o zaman.
Ay yani siz böyle vakit öldürmek için bir takım önerilerde bulunuyorsunuz ama bizim zaten canımızı sıkan şey bu.
Gönül doğru söylüyor. Eskiden bir işe yarıyorduk. Şimdi taca çıktık.
Hayret. Haluk bana hak verdi. Biraz önce de ben ona hak verdim. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bizim hayatımız gerçekten alt üst olmuş.
Ya peki ben bir şey anlamıyorum. Şimdi bir hobiyle uğraşmak istemiyorsun. Ha? Ama ya boş oturmak da istemiyorsun. E o zaman niye bir işle uğraşmıyorsun Haluk'cum?
Evet ya. Gönül vallahi sen de istersen bir işe girip çalışabilirsin yani.
Hatta ikinizin problemi aynı olduğuna göre belki de beraber bir iş yapabilirsiniz.
Dominant teyzeyle ben iş yapacağım. Sen kafayı mı yedin?
Ay yok Meltem, ben almayayım. Biz bununla ilk günden gırtlak gırtlağa geliriz.
Derdik normal bir zamanımızda olsak. Ama boş boş oturmak nasıl canımıza tak ettiyse... Aslında fena fikir değil.
Yani olabilir de.
Dedik ve hayatımızın hatasına davetiye çıkardık.
Harika ya. Tamam o zaman. Yani siz ikiniz beraber bir iş kuruyorsunuz.
Ben de sonuna kadar destekliyorum. Haluk Bey evden uzaklaştıracak her şeyin altına imzamı atarım ben.
Şimdi sıra beraber ne iş yapacağınıza karar vermeye geldi.